Kimdi o?
Dedemin gelen terzi dedim.
Ömer Bey, çift, çiftliği nasıl buldunuz?
Burhan'ın dayısının oğlu.
Dehşet efendim.
Geri geldik.
Dehşet yani.
Karkını aratmıyor yine de.
Yani ara ara şöyle şöyle
Daha rahat olur diye düşünmüştük ama.
Beni de rahat.
önümüzde,
Trabzon'u bayağı.
Yayla günü.
Çok yokuş kalmadı bile. Çok yokuş kalmadı.
Yok ara.
He?
sence mi?
Sence?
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 Bence var daha daha devam.
Onu Karesi'ye, Karesi'ye kadar götürelim bence.
Hele tam tam bittiği yerde
Ayı
Aynen abi.
bir daha kırbacı vuracak.
Küçük arkadaşı kesmediğine göre Karesi'ye çıkalım. Kaçın karesi olur bilmiyorum.
Bence Düldül'e doğru gitmek de lazım yani.
Bir turu yapacağız yazına unutma.
Ee, şey var ha da elimizde. Dumanlı var. Dumanlı ne zaman?
Dumanlı beş Kasım'da gidiyor bizim sendika.
Abi Ekim gibi olmalı yani. Ekim, Kasım.
En güzel zamanı Ekim Kasım olur bence.
Aynen yani hem sıcağı yönetmesi kolay olur. Ne yapıyorsun?
Kasım'da gider mi?
Yokuşta.
Böğürtlen yiyorum.
Yemem.
Enerji lazım. Ha, burada duruyorum. Taşlar oturuyor.
Mola zamanı.
Kalp damarların açılıyor de. Şekeri yeniyorsun de. Kriz riskini azaltıyorsun de.
Yavaş yavaş.
Trigliseridiniz artıyor falan. Ondan sonra
Müdür korkmuyor, müdür, müdürüm.
Trigliserit mi?
Müdür gitti doktora kan vermiyor.
Üç tane.
aynen üç tane şekeri yan yana koymuşlar. Yağ oluşmuş. Benim diyor, sen diyor yemişsin.
Trigliserit.
Hoca dedi diyor.
Ne yiyorsun?
Doktor.
Müdür, müdür anladı, müdür.
<laughs> Müdüre.
Yanındaydım. Sonra ne diyordu?
Sen diyor bana tavsiye verme limitini aştın diyor. Sus diyor. <laughs> Yürümen lazım dediydim.
Hiç yürüyemem diyor.
<laughs>
Lan o Fatih'in hanımının dayısıymış ya.
Yani, yani Ufuk Bey, burası mermer ocağına mı gidiyor?
Yani
Tabii. Burası mermer ocağına gider.
Yani iki bin beş yüz metre şurada belirtilmiş.
Evet, hadi çıkalım.
Burada da ahan da bizim mermer örneğimiz demişler.
Mavi mermer. Ha, mermer taşı arkadaşlar.
Düldül'ün dibinde.
Aha da içi düz.
Şey güzel.
Vay be, burası toprak yol desene.
Yavaş söylüyorum.
Buranın içi düz.
İkizler diyor. Bize üç yüz lazım.
Görüyorsunuz. Fil gibi.
Anlatmaya gerek yok.
Büyük mermer.
İçinde de mermer çıkıyor. Krom ve altın da bekliyoruz artık. Gümüş, bakır, cila. Cila ne ya? Civaydı lan o.
Civa civa. Hava yani e, kuş konmaz de, denilecek ince bir dalda kızın eşarbı bağlı.
Evet.
O yüzden efsanevi e, Çitli Çınarı'na gideceğiz şimdi.
Bunu duymadım mı daha önce Bekir Hocam?
Şimdi bu çınar hikayesi anlattın değil mi?
Tabii. Evet, aynen öyle.
Hmm.
Efsanevi Çitli
Onu orada anlatsan iyiydi.
Çınar yoluna düşmüşüz.
Çitli Çınarı.
Belki
Efsanevi Çitli Çınarı, su yolculuğu diyelim biz buna. Su yolu.
onu orada anlat, orada. Efsanevi yalan.
Havuz da varmış bak ne güzel.
Bura mezarlık gibi duruyor.
Mezar da var. Petekler nerede? Petekler ha. Petek.
Yüzde yirmi iki abi. yirminin üstüne çıktık yani.
Ben de bir fotoğraf alalım.
Koca Çınar harbiden Çitli Çınarı.
Bunlar da çınarmış ha. Ha işte o çınar bu çınar.
Abi yamuk dediği gibi.
Bekir Bey kaç yaşında bu çınar?
Esselamu Aleyküm.
Ama bu çınar e, korunması gereken kültür varlıkları içerisinde yaklaşık yaşını bilmiyorum. <laughs> Yani ama çok eski bir ağaç olduğu belli.
Evet, buz gibi. Abi bütün.
Yani
Meşhur çitli çınarı bu.
hac yolu gibi bir yoldan geldik.
Çınar bu. Efsaneyi de gelirken anlattım yolda.
Abi de anlatır mısın?
Hoppala, çınarın yaşı yaklaşık beş yüz kırk iki. Şurada e, otantik bir mezarlık var.
Tamam. Çınar.
Otantişe. Ahmet Hamdi Çakır Bey.
Belediye baksana maşallah Allah'ın esirgesin.
Hoppala, Cücük Bey hac yolunu bitirdi.
Tam uyumalık yer ha.
Burası da Çınar'ın Çınar'ın
Bekir.
Koruma genel anıt ağacı.
şeysi, kamelyası.
Bekir şuraya döşeye koy.